Villakent'le ilgili bazı iddiaları vardı. Zemin etütlerinin yapılmadan yapıldığı falan oldu, filan oldu. Çok bizi üzen ifadeler de oldu Süleyman Bey'in.
Başkanım, önümüzde 2 ay dediniz, ben de evrakları getireyim.
Tabut yapıldı orada. Ya lütfen bir saniye, bir saniye. Bir saniye Süleyman.
Ben de evrakları getireyim. Şimdi bir şey konuşursa ben de göstereyim fotoğrafları.
Evrakları değil. Yani o ilgili
Ya başkanım orada şey düzeltin, kelimeyi düzeltin yine konuşun.
Dediniz ya, önümüzde 2 ay söyleyeceğiz dediniz ya, ben
neyi düzelteyim ya?
Bak kelime ne?
evrakları getirmedim.
Bak kelime sorunu ne? Zemin etütü yok denilmedi. Zemin etütüne göre yapı yapılmamış denildi. Zemin etütü var.
İşte aynı şey.
Siz ya yanlış laf söylüyorsunuz.
Aynı şey kardeşim ya.
Aynı şey değil başkanım.
Zemin etütü yok demiyoruz.
Yapmayın ya.
Bak sen diyorsun zemin etütü yok.
Uygun yapılmadı.
Zemin etütüne göre imalatın yapılmadığını.
Göre yapılmadı. Heh.
Bir saniye, bir saniye.
Tamam. Bak şey düzeltin kelimeyi yine devam edin.
Ya arkadaşlarımız buradalar mı?
O kelimeyi bir düzeltin başkanım.
Ne kelimesini düzelteyim ya?
Yani zemin etütü yok demedik. Zemin etütüne göre
Uygun yapılmadığını söylediniz.
ne dedik?
Alelade yapıldığını, yapılmadığını.
Zemin etütünü yapılmadın dememişiz.
Başkanım, sonuçta videolar var. Diyoruz ki ben Elazığ Belediyesi'nin zemin etüt raporuna göre konuşuyorum. Bu rapora uygun yerinde imalat yapılmamıştır.
Heh.
Heh, tamam.
Ona düzeltin yani.
Arkadaşlarımız da ona göre cevap versinler. Sorun sorduğunuz soruyu.
Dün söyledik başkanım.
Sorduk, cevap bekliyoruz başkanım.
Ve cevap bekliyoruz.
Hayır.
Dün sorduk başkanım.
Arkadaşlarımızı çağırdık buraya.
Tamam Sayın Başkan, cevabını versinler.
Tamam.
Sorduk, bir şey yok.
Dün sordum ben. Şimdi cevabını bekliyorum ben.
Cevabını versin.
Soruyu tekrar soramam ki.
Bir saniye, bir saniye.
Dün arkadaşlar
Başkanım ben
Acele etmeyin.
burada değil miydi?
kısaca cevap vereyim. Şimdi 2022 yılında Villakent bölgesine zemin etüdü yapılmış. Yaklaşık 100 adet sondaj vurulmuş. Buna istinaden projeler oluşturulmuş. Daha sonra 2023 yılında Şubat depreminden sonra bölgede herhangi bir zemin altında bir değişiklik var mıdır yok mudur diye tedbir amaçlı kendimiz 20 adet kılavuz çukuru
Ben gideyim Süleyman.
Süleyman.
açtırdık. Yaklaşık 3 metre derinlikte.
Ben gideyim evet.
Bu çukurları yaklaşık 3 ay boyunca gözlemledik.
Sen gel otur ki sen gel gel.
Aynı zamanda bu çukurlarla ilgili numuneler alınarak laboratuvarlarda tekrar incelenerek yeni bir rapor daha, ek bir rapor daha hazırlandı. Buna göre zemin sıvılaşmasının hem eski raporda hem yeni raporda zemin sıvılaşmasının olmadığı, bölgenin 1 metrekareye 25 ile 30 tona kadar taşıma gücü kapasitesi olduğu belirlendi. Buna istinaden Ankara'da proje firması statik projelerini yaptı. Bunda zemin iyileştirmesi olarak yaklaşık 15 santim kadar blokaj malzemesiyle zemin iyileştirmesi öngörülüyordu. Ancak biz bunu yerinde en iyi yerde 30 santime, daha riskli gördüğümüz yerde 50 ile 90 santim arasına çıkardık. Şu anki uygulamalarımızı da buna göre yapıyoruz. Zemini kazdıktan sonra gerekli iş makineleriyle toprak zemini sıkıştırıyoruz. Sonra bu blokaj malzemelerini sererek tekrar bu malzemeleri sıkıştırıyoruz. Bundan sonra işlemlerimize devam ediyoruz. Eğer merak eden üyelerin, meclis üyelerimiz olursa seve seve yerinde uygulamalarda gösterebiliriz.
Bu son jeoloji raporuna göre Haziran'daki yapılana göre hareket ediyorsunuz değil mi?
Tabii ki.
Tamam, bir dakika, bir evraklar gelsin. Süleyman Bey daha vakıf. Şu anda oradaki birinci
Orada bahsettiği konu işte 1-1,5 metrede 50 santimde su çıkabilir gibi cümleler var. Ancak zeminin suya doygun olduğunu,
rapor burada, rapor evrakını okuyun. Sizde de var rapor. Bir raporu okusun.
bizde de var, herkeste var, bir sıkıntı yok. Suya doygun olduğunu belirtiyor. Buna istinaden de proje firması projelerini çizmiş.
Evet. Bitti mi Serdar Bey?
Evet.
Şimdi dünkü iddiaları söylüyorum. Bir nefes alayım.
Bir su iç.
Şimdi 15 Eylül 2023 tarihinde bir villanın temeli dökülmüş grobetonu. Yarım bırakılmış. Görüyorsunuz. Gelmiş aynı yer 23 Eylül'de 8 gün sonra bir kısım daha dökülmüş. Yine tamamlanmamış. Elazığ Belediyesi beton döküyor.
Gro betonun görevi nedir?
Bir dakika abicim abi.
Onu da bir açıklar mısın?
Ya bak.
Müdür anlatsın abi.
Lütfen.
Hayır bakın dur ki
Alper bir saniye.
Yani beton derken gro beton nedir?
bilgilenin bir dakika ya.
O
Ya bir
Ha onu da
işlevi nedir? Onu
dakika.
anlatacak ha.
da bir anlatsın.
Bir dakika abi, niye bu kadar verdi şimdi?
Onu da anlatacak.
Niye nerede düşecek?
İzdimacı bozuyorsun abicim ya.
Sen 40 senedir müteahhitlik yapsın. Gro beton nedir abi?
Mehmet abi dur. Mehmet abi anlatsın.
Abi dur bitsin, hep beraber konuşalım.
Gro beton yani yarım yarım düşse ne
Evet, bitsin cevap verin.
Tamam aç sen şey yap.
olur?
Evet.
Süleyman aç sen aç.
Demişiz ki serbest malzeme bırakılıyor.
Gro beton bir taşıyıcı mıdır? Bir yük vardır. Niye anlatmıyorsun ya?
Dün konuştuklarımı savunuyorum ben burada fotoğraflarla. Serbest malzeme seriliyor, bırakılıyor. Nitelikli temel 20 santim. O da burada. Yine burada örneği. Serbest bırakılıyor. Demişiz ki perde beton doğru yapılmıyor. Bakın burada perde beton bu. Gro beton değil, perde beton. Bakın köşede hiçbir şey yok. Bu da burada. Bu örnekleri yine. Hani drenaj burada? Zemin etütündeki. Hiçbir şey yok. Hani burada? Sadece temel. Hani burada? Sadece temel. Hani burada? Var mı başka bir şey? Zemin üstünü kapatabilirsiniz. Niye basit görüyorsunuz?
Ben soru soruyorum ama merak ediyorum. Diyorum ki
Niye projeye koyuyorsun inşaat mühendisi? Niye var?
grobeton demiri korozyondan, topraktan korumak için yapılan
Tamam, niye var?
Dün bir zemin
Tamam.
bir iştir.
Abi ne güzel.
oluşturmak amacı. O bina taşıyor mu binayı?
Bunun sebebi binayı taşıyıcı, binanın
Habib Bey bir saniye.
Tamam, projeden çıkartın o zaman.
herhangi bir şekilde taşıyıcı etkisi yoktur. Bu temeldir taşıyıcı.
Dün Eyüp dedi ki gro betonun
Ya grobetonu, Elazığ Belediyesi grobetonu dökemiyorsa perde betonu nasıl dökecek?
Biz grobetonun yerine normalde grobetonun yerine önceleri granül malzeme serildi. Grobeton bile serilmez.
Ya kardeşim projende grobeton var mı?
Grobetonun amacı ne?
10 santim grobeton var mı?
Tam seriliyor.
Ya nerede grobetonun nerede?
Grobeton santim seriliyor. Seriliyor.
Nerede seriliyor?
Bunun parçalar halinde de olsa
Ya grobetonu 120 metrekare alanlık bir yerde grobetonu 3 parçada döküyorsun ya.
Ne olur? Ne
serebilirim. Hiçbir
3 parça.
zararı var ya? Ne zararı var?
zararım yok. Hiçbir zararım yok.
Nasıl ne zararı var ya?
Ne zararı var abi? Bunun bir taşıyıcı özelliği
Nasıl ne zararı var ya?
Yok, gerçekten zararlı olduğuna inanıyor musun?
var mı? Bunun bir taşıyıcı
Sen burada grobetonun
Yok.
özelliği var mı gro beton?
üzerine mikseri niye çıkartıyorsun?
Abi bir saniye konuşsun müdür.
Çatlamıyor mu?
Ben merak ettim. Yok, Sesli konuşmuyorum. Statik açıdan bunu merak ediyorum. İnşaat mühendisi.
Bağırarak konuşmayın bir
Ya kardeşim
Gro
sakin konuşun bir.
bak ben diyorum ki
betonun 3 parça halinde döküldüğünde statik açıdan zarar var mı? Merak ediyorum.
bak ben statik açısından, bak bunu statik açısından söylemedim, bak önemsiz görebilirsin.
Ama merak ediyorum. Sadece bana cevap versen yeter.
Ya tabut yapıyorsunuz dedim, tabut.
He, bak söyledim zaten sana. Bunu Güney'in konuşmada ne dedim?
Bir tabut yapıyorsunuz.
Gro betonu basit
Beton 3
Zarar mı?
yazıklar olsun inşaat mühendisi. Ben yerinde olsam senin diplomanı iptal ederim ya.
Yo merak ediyorum ya. Merak ediyorum. 3 parça halinde dökülmesi zarar mı?
Şahin Başkan, vallahi yazıklar olsun, sen meclis üyesisin.
Behçet abi yıllarını vermişsin.
Evet.
Bunu gerçekten kabul ediyorsan ben de şaşırıyorum.
Şimdi yeraltı demişiz ki 50 santim blokaj yapacağız. 50 santim blokaj. Burada zemin kötü, zemin iyileştirmesi var mı Serdar Bey?
Şu an 50 santim blokaj olan bölgeye gelinmedi zaten.
Yok tamam, gelmiş burada geldik 20 santim.
Gelinmedi orada.
Yok.
Zaten şu an 50 santim blokaj yapılacak bölgeye gelmedik.
Tamam 50 santim, daha sonra 30 santim nitelikli temel sereceğiz.
Evet.
Nerede sermişsiniz? Temel atmışsınız.
Ama o bölgeye gelmemiş. O bölgede imalata başlamamış.
Ya nasıl gelmemişsin? 3. bölgede imalat yapmıyor musun abi?
Özür dilerim, o fotoğrafı da bir uzatabilir misiniz?
Abi 3. bölgede imalat yapmıyor musun? 3.
Hayır.
bölgede.
Hayır.
3.
Daha bir ve ikinci bölgedeyim.
bölgede imalat yapmıyor musun? Müsaade et adam konuşsun abi. Müsaade et. Ya abicim sen nasıl ikinci bölgede? İkinci bölge?
Bir ve ikinci bölgedeyiz.
Tamam, ikinci bölgede blokaj yok mu 50 santim?
He? Var.
Daha niye gelmemiş diyorsun ya abi o zaman?
Şu an çektiğiniz foto, onlar blokajlar daha yapılmadı.
Ya abicim sen nitelikli temeli seriyorsun. Nasıl blokaj yapacaksın?
Temelleri kazıyoruz. O bölgede daha blokaj malzemesi serilmedi.
Ya şimdi diyorsun ki bak.
Gösterdiğiniz bölge neresi? Hangi temel?
Serdar Bey nerede imalat yapıyorsun abi?
Numara verebilir misiniz?
Hangi bölgede imalat yapıyorsun?
Birinci tipte imalat yapıyoruz.
Evet.
İkinci tipin temellerini daha yeni kazıyoruz.
Üçüncü çifte yapıyor musun abi?
Hayır.
Hayır diyorsun ya. Ya birinci bölge, lan siz bölgeleri bilmiyorsunuz.
Ben projenin, Süleyman Bey, ben projenin başından sonuna kadar başındayım.
Vallahi bölgeleri bilmiyorsunuz. Bakın.
Numara numara nereye hangi bölge olduğunu biliyorum.
Evet ben sana güveniyorum bu konuda ama sen de bilmiyor musun veya yanılıyorsun.
Gel yarın gösterelim size o zaman.
Bakın. Bakın ben şimdi etüt raporunu açayım. Burada bölgeleri de göstereyim. Bir saniye. Ya siz bu etüt raporuna bağlı çalışmıyorsunuz. Elinizde başka bir şey var. Resmiyette bu. İşte başka bir şey yapıyorsunuz.
Onu statik projeciler Ankara'dan hazırlayıp gönderdi. Onlar, ben riske girecek olsam onlar girmez.
Şimdi bak gönderin. Şurada bölgeler var. Yanlış mıyız orada? Bakar mısınız?
Evet. Ama bakmama gerek yok, ezbere biliyorum.
Tamam.
Birinci ve ikinci bölgede çalışıyoruz. İkinci bölgeye yeni başladık.
Üçüncü bölgede çalışmıyor musunuz?
Üçüncü bölgeye gelmedik.
Ya Serdar Bey.
Üçüncü bölge ahırın alanı biliyorsunuz değil mi?
Tamam biraz önce de.
Ahırın olduğu bölge.
Evet.
Ondan sonrasıdır.
Üçüncü. Tamam şu an üçüncü bölgede çalışıyorsun. Bak biraz önce dediniz ki ikinci bölgede çalışmıyoruz.
Çalışmıyoruz. Bakın ben size
Şimdi burada da bu da ikinci bölge o zaman. Şu da ikinci bölge. İkinci bölgenin temel derinliği kaç?
ikinci efendim
İkinci bölgenin temel derinliği kaç?
1.20 ile 1.5 arasında.
İkinci bölgenin temel derinliği 1.40.
Evet.
50 santim blokaj, 20 santim nitelikli temel, 10 üstte bir 20 santim de nitelikli temel. Doğru muyuz?
Değiliz. 50 santim.
Ya etüt raporuna göre konuşuyorum ben abi.
Yani sizde ayrı bir rapor mu var?
Ya ayrı bir rapor mu var sizde?
O zaman iki rapor var sizde.
Bu malzemeyi karma döküyoruz biz.
O zaman resmi...
Yok sordu soruya cevap ver.
Ya abicim işte karma diye olmaz işte. Ben diyorum ki sen kaya blokajı yapmadan üzerine sadece 20 santim nitelikli temel yapıyorsun.
Orada 20 santimlik herhangi bir uygulama yok.
Yarın gelin ben size göstereyim.
Ya abi ben zaten burada gösteriyorum, bak fotoğraflarla gösteriyorum.
Var elinde belge var zaten.
Bak bakın diyorum ki.
Ya Süleyman Bey, fotoğrafta 20 santim
Hangi
Bitmiş mi, bitmemiş mi?
olduğu mu belli ya? Yapmayın ya. Bir fotoğraf almışsın,
temelde çalıştığınızı
Abicim.
onu gösteriyorsun ya. Adam teknik olarak diyor ki durum bu.
Ya teknik, bak ben de teknik olarak söylüyorum.
Sen fotoğraf çekmişsin durumu oturtuyorsun.
Ya ben zemin etüt raporunu konuşuyorum. Onu bile söylemiyorlar şimdi bak ben.
Ölçtün mü?
şimdi şöyle söyleyeyim.
Beni mahkemeye verin.
Resim çekmişsin, getirmişsin, onu gösteriyorsun.
Başkanım, haksızsam mahkemeye verin.
Bir saniye, ya bir saniye, bir saniye. Yapılan işler orada. Yani bu kadar heyecanlanmayın ya. Bu ya.
Heyecan yok başkanım. Şimdi bakın ben ne dedim dün?
Bakın Düneyin bak bir saniye, bir saniye. Düneyin bizim en yani büyük bir proje. Gerçekten çok büyük bir proje hakkında hakikaten ileri geri konuştunuz.
Evet. Yetkisine ben de el kaldırdım. Yetkisini elde kaldırdım başkanım.
Yetkisini elde kaldırdınız.
Evet.
Tamam.
Ama şu an savunuyorum.
O şekil ifadeleriniz yok. Ya arkadaş burada orada ev alan insanların zannediyorsun ki sen burada oturuyor orada ev mi alıyorsun?
Ben burada vatandaşın hakkını savunuyorum zaten. Bende vebal var başkanım. Ben bu vebalini yerine getiriyorum.
Ama
Vatandaşlar kendi halini savunamıyor mu? Başkan savunamıyor musun sen hakkını şey savunuyor.
Bana ve vatandaş bana oy vermiş, beni mecliste savun demiş.
Veysi Bey savunamıyor musun?
peki ben bir başkanım özür dilerim, bir şey söyleyebilir miyim?
Sizin Süleyman Bey hakkınızı savunuyor. Lütfen ya.
Ben önemli bir şey de konuşacağım başkanım.
Başkanım, şimdi bende vebal var.
Şimdi
Ben bu vebali yerine getiririm.
Bir saniye, ya bir saniye bekleyin.
Siz konuşmayın. Ben konuşurum. Beni konuşturdunuz.
Ama böyle değil ama.
Nasıl başkanım?
Bu konuşma bu şekilde olmaz.
Niye? Gayet kibar konuştum.
Kameraları görünce afaki konuşacaksınız.
Gayet kibar konuştum. Başkanım gayet
başkanım
Yok mezar yapıyorsunuz, yok tabut yapıyorsunuz.
kibar konuştum.
Ya yapmayın ya.
Öyle mezar filan da söylemedim
ben burada
Allah aşkına yapmayın ya.
başkanım. Tabut dedim, mezar da
başkanım
Ayıp ya.
demedim başkanım.
çok önemli bir şey diyeceğim.
Siz direkt öldürmüşsünüz, içine koymuşsunuz. Ben tabut
Şimdi
Sen söyledin sen.
söyledim başkanım. Ben tabut dedim. Mezar siz direkt içine koymuşsunuz. Ben taşıma yani yoldayken değiştirilebilir belki.
Fark etmiyor işte. Tabut ne?
başkanım
Ya bırak Allah aşkına yapma.
Ölü canlanabilir başkanım dedim.
Yapma ya. Yakışmıyor bu size.
Ama size vallahi size yakışmıyor.
ben burada Süleyman